Hatay, Antakya, Türkiye Odalar Borsalar Birliği İmam Hatip Lisesi İmam Hatipler Haftası Masa Tenisi Turnuvası'ndayız. Evet. Burada bir maç izliyoruz. Mehmet Sönmez hocamızın yeğeni, Bestami hocamızın oğlu. Evet. Kıyasıya geçen bir maç. Evet. Güreş takım kaptanımız. Burada bir müsabaka izliyoruz. Gençlerimiz masa tenisi sporuna yoğun bir ilgi var. Evet, burada da bir maç var. Hatay, Antakya özellikle bu turnuvada masa tenisi kaptanımız Hüseyin kardeşimize, Hüseyin Yalaman kardeşimize çok teşekkür ederiz. Evet, kardeşimiz masa tenisçi. Bakalım şu an.
Hocam bu arkadaşımız yener.
Evet, bakalım. Gaffur iyi bir rakip.